Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Metehan Kurtbas ve bu videoda ikinci derece denklemler formülünün ispatını yapacağım. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Hadi başlayalım. Buraya yazdığım üzere a sıfıra eşit olamaz. Çünkü ikinci derece denklemler hakkında konuşuyoruz. Ve bu videoda x'i a, b ve c reel sayıları cinsinden saptamak istiyoruz. O zaman denklemin her iki tarafını a ile bölelim. Bu durumda x kare artı b bölü a çarpı x artı c bölü a eşittir sıfır denklemine sahibiz. Bu noktada x kare artı b bölü a çarpı x'i tam kareye tamamlamak için bir şeyler eklemeliyiz. Ve şimdi b bölü iki a'nın karesi eksi b bölü iki a'nın karesi ekliyoruz. üç adımdan sonra kolaylıkla x artı b bölü iki a'nın karesi eşittir b kare eksi dört a c bölü dört a kare yazabiliriz. Şimdi dikkatli olmalıyız. Çünkü biz x artı b bölü iki a'nın karesinin karekökünü bulmak istiyoruz. Ve buraya yazdığım üzere x artı b bölü iki a'nın karesinin karekökü x artı b bölü iki a'nın mutlak değerine eşittir. Gelin bunu bir adım ilerisiyle birlikte yazalım. Göreceğiniz üzere buraya x artı b bölü iki a eşittir artı eksi kök içinde b kare eksi dört a c bölü dört a kare yazdım. Çünkü biz x artı b bölü iki a'nın değerini bilmiyoruz. Öte yandan a'nın işaretini bilmiyoruz. Bu nedenle kök içinde dört a kare eşittir artı eksi iki a yazmalıyız. Ve şimdi kolaylıkla x eşittir eksi b artı eksi kök içinde b kare eksi dört a c bölü iki a yazabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.